Thank you. Son sürat girmiş bu şehre. Sen kolay yerine geçebilir misin o, ya? Kolay yerine geçebilir daha ya? Ô mọi người ơi mọi người ơi mọi người ơi mọi người ơi mọi người

Öncelikle Ali kardeşimizin, Ali polisimizin ailesine sabırlar diliyoruz. Allah sabırlarını artırsın. Başka acılar göstermesin. Tüm polislerimizi tüm kahraman güvenlik güçlerimizi, kahraman ordumuzu her türlü kazadan, beladan, afattan mus musibetlerden muhafaza eylesin. Şimdi Ali kardeşimizin, polis kardeşimizin ruhu için hep beraber bir dua edelim. Sizler de duaya iştirak edin, amin deyin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selatu ve selamu ala Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecma'in. Allahümme Rabbana ya Rabbana tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim vahdina ve vaffikna ilal hakkı ve ila tarigin mustaqim ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin öncelikle bugün aramızdan ayrılan Ali kardeşimizi rahmetinle muamele eyle ya Rabbi Amin. kahraman ordumuzu kahraman güvenlik güçlerimizi, huzurumuzu sağlayan polisimizi, askerimizi sen her türlü kazadan, beladan, afattan, musibetten, görünür görünmez tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Ya i̇lahel alemin, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri ve merhum Ali kardeşimizi de affa mağfiret eyle ya Rabbi. Geride kalan ailesine sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya i̇lahel alemin ve ya erhamer rahimin. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp müstecev olunan dualar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya i̇lahel alemin ve ya erhamer rahimin. Şu anda senin huzuruna kaldırılan eller hürmetine, amin diyen diller hürmetine, sevdiklerin hürmetine dualarımızı kabul, amellerimizi makbul, din ve dünyamızı mamur eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi yapılan dualardan hasıl olan sevabı ilk önce kainatın efendisi alemlere rahmet. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik vasıl eyle. Ondan hasıl olan sevabı bütün peygamberlerin ehli beytin, sahabe-i kiramın, ulemanın, fukahanın, şühedanın, sülahanın, ehli imanın, ehli İslam'ın şu anda uzaktan yakından gelerek dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin hanesinden tüm ölmüşlerinin ruhlarına hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Özellikle bugün aramızdan ayrılarak rahmeti rahmana kavuşan ebediyete uğurladığımız Ali kardeşimizi ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu dünyada işlemiş olduğu hata, kusur ve günahları varsa bağışla. Geride kalan ailesine, sevdiklerine sabırları ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alamin, Ya Rabbi geçmişlerimizin ruhu için sağlığımız, sıhhatimiz, afiyetimiz için bugün aramızdan ayrılan, elin bir kaza sonucu aramızdan ayrılan merhum kardeşimizin ruhu için bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allah sabırlar versin. Geride kalanlarına sabrı cemilleri ihsan eylesin inşallah. Allah sabrınızı artırsın. Başkacılar göstermesin inşallah. Tamam. Allah, Allah razı olsun. Nasıl ki doğduğumuza inanıyorsan.